İyi seyirler Akgüncüm, like atmayı unutma.
Sıkılırsan güneşten, gece oluruz erkenden. Sen istersen karşı.
Kız bana diyor ki sana güvenmiyorum. Ulan ben günde 8 saat LoL oynuyorum. Miss Fortune'la mı aldatacağım seni? Kimi kıskanıyor? Nidalee
He, Allah yardımcımız ola.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma, al kırdın kırdın. Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?
Yahu.
Saçmalama canım ya. Aramızda bir kalbin lafı mı olur? Kır kır sik anasını.
Kalbimi kırdın bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, tüm aşklarım
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Push, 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 push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Yanımda dostlarım, karşımdaysa dost sandıklarım. Siz ne ara adam oldunuz lan? Koyduklarım.
Честно, ты достала, я прошу, не беси меня. Да, ты красивая, но не беси меня. Я не могу молчать.
Ben 55 kiloyum ya. Ayşe sen kaç kilosun? Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim? Kızların kilosu sorulmaz yalnız. Kızların kıtı kıtı. Sanki donun rengini sorduk. Zekalı.
Yeah. Oh, that's my shit.
Chase clout, bitch, I am clout. Tell him get up on my face now, fuck. Are you dumb, stupid, or dumb, huh?
Beni kör et. Allah'ım beni kör et, kör. Allah'ım beni kör et, kör. Beni kör et. Allah'ım beni kör et. Beni kör et. Ay kör oldum. Kör oldum.